Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerim. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Arkadaşlar, siz de Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'nu cep telefonunda ne diye kaydetmiş? Hepimiz merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.